İş ve başarı olarak kadınlarımızın başarı hikayelerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu başarının mimarı Yasemin KOCAÖZ. Yasemin KOCAÖZ, 2003 yılında başlamış olduğu mali müşavirlik sektöründe bugün kurmuş olduğu online eğitim sistemiyle mali müşavirlik alanında eğitim almak isteyenlere eğitim programları veriyor. Başarının anahtarının azmetmek ve geliştirmek olduğunu söyleyen Yasemin KOCAÖZ, ilk olarak mikrofonlarımıza kendini tanıtarak başlıyor röportajımıza.
Ben Yasemin KOCAÖZ, mali müşavirim. Öğrencilerim için Yasemin Hoca. 17 senedir bu sektördeyim. Hem muhasebe hem denetim alanında. Gelince bizim için online eğitim. Online eğitimin içerisinde tabii ki de konumuz muhasebe. Çünkü mali müşavirlik sektöründe çok zor bir sınav var. Öğrencilerimiz daha doğrusu bunu zor olarak görüyorlar. Biz kolaylaştırmaya çalışıyoruz bu aşamada. Staj başlatma sınavı. Staj başlatma sınavında öğrencilerimizle bu sınavı hazırlıyoruz ve daha başarılı mali müşavirler yetiştirmeye çalışıyoruz.
Peki buradaki sistemden biraz daha detaylı olarak bahsetmenizi istiyorum. Aslında röportaj öncesinde biz baya baya sohbet ettik.
Evet.
Hatta ben de kendimle alakalı, kendi şirketimle alakalı merak ettiğim bütün soruları sizlere sordum. Gerçekten çok güzel aydınlattınız bizleri. Eminim öğrencileriniz de sizin bilgi birikiminizden, tecrübenizden oldukça fazla faydalanıyordur.
Teşekkür ederim.
Burada tabii ki bu sınavlara girebilmesi için öncelikle üniversite mezunu olması gerekiyor. Daha sonrasında sizler burada belirli aralıklarla onları sınava hazırlıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Sınava girdikten sonraki süreç ve önceki süreçten biraz bahsedebilir misiniz sevgili izleyenlere?
Tabii ki de. Online eğitim veriyoruz. Pandemi sürecinden önce de biz online eğitim veriyorduk ama pandemi sürecinde 7'den 70'e artık herkes online eğitimin ne demek olduğunu çok daha iyi anladı ve faydalarını da bilir hale geldiler. Bizler de online eğitim veriyoruz çünkü bizim sektörde üniversiteyi bitirdikten sonra iş hayatına devam eden öğrenciler staj başlatma sınavına giriyorlar. Hem iş hayatı hem bu sınava hazırlık çok kolay olmuyor. Onun için de online eğitimle birlikte çok daha konforlu eğitim almaya başlıyorlar. Yaklaşık olarak 15 tane dersten sorumlu oldukları bir sınav ve bu sınav sürecinde hem muhasebe grubundan hem hukuk grubundan oldukça fazla ders eğitimi veriyoruz. Muhasebede finansal muhasebe, maliyet muhasebesi, finansal tablolar analizi, hatta denetim ve denetimden çok fazla soru geldiği için çok daha kapsamlı. Hukuk derslerinden borçlar hukuku, ticaret hukuku, iş hukuku, vergi hukuku, meslek hukuku. Bütün bunlara 3 ay içerisinde hazırlanmaya çalışıyor öğrenciler. Bu dönemde motivasyon düşüklüğü oluyor. Hazırlanma sürecinde çok fazlasıyla stresli oluyorlar. Bütün bunları kapsamlı bir şekilde iyi hizmetle onları sınava hazırlamaya çalışıyor.
Peki sınava hazırlık sürecinde zaten siz normalde burada tabii ki belirli ders konu başlıkları var.
Hı hı. Hı hı.
O alanda siz ve diğer hocalarımızla beraber online olarak eğitimlerimiz devam ediyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Sınava girdikten sonra kazandı diyelim. Ondan sonra neler bekliyor bir öğrenciyi?
3 yıl staj yapılıyor. 3 yıl staj yaptıktan sonra bir sınav daha var. Yeterlilik sınavı. O da 9 tane dersten girmiş oldukları bir sınav. Sonrasında o sınavda da başarılı olunca mali müşavir olunuyor. Yani mali müşavir olmak o kadar da kolay değil. Süreç çok uzun ve gerçekten de zorlayıcı bir süreç var.
Aslında öyle de olması gerekiyor Yasemin Hanım. Bugün bakıldığı zaman çok büyük şirketler var, kurumlar var, şahıs şirketleri var, limited şirketleri var.
Aynen öyle. Evet.
Hepsinin yapmış olduğu iş kolları, faaliyetleri ayrı. Ona göre sizler burada kendi mükellefleriniz de var. Onların da tabii ki faturalandırma sürecinde, gelir gider dengesinde sizler evraklarını toplama olsun, arka plandaki çalışmalar olsun, çalışanların sigorta girişleri olsun.
Evet. Evet.
O kadar geniş alanda hizmet veriyorsunuz ki tabii ki burada röportajımızda biz anlatmaya kalksak saatler yetmez diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz bu aşamada öğrencilere bu bilgileri tam anlamıyla vermek zorundayız. Çünkü mali müşavir dediğimiz kişiler özellikle her türlü alana hizmet veriyorlar. Yani bugün bakıldığı zaman bir doktorun da muhasebesini tutabiliyorlar.
Kesinlikle.
Çok büyük bir şirketin de işte hani farklı farklı alanlarda hizmet veren, üretim yapan, ithalat, ihracatla ilgilenen markaların da yine aynı şekilde muhasebesini tutuyorlar. Mükellefler tarafından bir soru geldiğinde mali müşavirin teklemeden onu mümkün olduğunca kendi menfaatleri doğrultusunda burada yönlendirmesi gerekiyor. Siz biraz önceki sohbetimizde de anlattınız aslında. Şimdi tabii ki belirli şeyler var, avantajlar var. Bunları belirli dönemlerde iyi takip etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Sizin yönlendirmenizle beraber bir kişi, kurum, şahıslar özellikle avantajlı da olabilirler, dezavantajlı da olabilirler. Burada gerçekten ben özellikle sizin yapmış olduğunuz işin öneminin çok farkındayım. Bu alanda da gençlerimizi bizler hazırlıyoruz diyebiliriz.
Mali Müşavir Yasemin KOCAÖZ, mali müşavirlik alanında ihtisas yapmak isteyen öğrencilere seslenerek, "Başarmak birlikte olur" diyerek konuşmasına devam etti.
Olarak öğrencilerimize hep biz şunu söyledik. Gel birlikte başaralım. Yine aynı şeyi söylüyorum. Gel birlikte başaralım. Canlı derslerimiz, kayıttan derslerimiz var. Kayıttan derslerimizde 7/24 saat ulaşım yapabiliyorlar. İster cep telefonundan, ister bilgisayardan. Trafikteyken kulaklıklarıyla dersleri dinleyebilirler. Hatta uyurken bile yapabilirler bunu. Ben yüksek lisansımı online eğitim olarak yaptım ve hep şunu yaptım. Kulaklığımla dersleri dinlerdim. Eksikler neler var? Onların üzerinden giderek Akademim SMM'yi daha fazla geliştirmeye çalıştık. Öğrencilerimize de şunu söylüyorum. Gel birlikte başaralım. Kayıtlan derslerle eksik oldukları dersleri tek tek alma imkanı sunduk bu dönem. Çünkü öğrencilerimizden talepler vardı.
Gel birlikte başaralım. İstersen tüm dersleri, istersen tek ders ama yeter ki bu sınavı kazanmak için ne gerekiyorsa birlikte yapalım.
Ben de şunu son olarak eklemek istiyorum. Zaten hizmet vermiş olduğunuz yer kocaman bir yer. Burada özellikle öğrencileriniz için yaratmış olduğunuz bir alanda var. Tabii ki online derslerimiz ilerleyen süreçlerde de aktif olarak devam edecek ama onların herhangi bir soru işareti varsa, sizlere hani bir şeyi sormak istiyorlarsa gelip burada birebir danışmanlık hizmeti de alabilirler zaten.
Kesinlikle.
En azından birebir enerji, soru cevap şeklinde ilerlemek ve tatmin olmak bazen özellikle sizin de başında söylemiş olduğunuz gibi dönem dönem çok yoğun dersler aldıklarından dolayı sıkıntılarla karşılaşabiliyorlar.
Evet.
Bunu burada gidermiş olabiliriz ekip arkadaşlarımızla beraber.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
İyi ki geldiniz.
Ben de özellikle bu sohbet için yani vermiş olduğunuz bilgiler bizler için çok değerliydi. Ekran karşısında tabii ki mali müşavirlik sınavına hazırlanan birçok öğrencimiz var. Onların da merak etmiş olduğu bütün soruları zaten burada cevaplandırmış oldunuz. Başarılar diliyorum size ve ekibinize Yasemin Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Esenler bölgesinden sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye gezintimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.